Biz arkadaşlar yine Trabzon'dayız bu arada, merhaba. Özlem şu an kuymak yapmayı öğreniyor.
Karış.
Onu bir göstereyim size.
Şimdi yağı erittik.
Yok, yağ kat ona kat.
İçine mısırını koyduk.
Yağ kat ona.
Yağla yağla önce bir yul, güzel bir yağla hepsini şey yap. Sonra şey yaparsın. Şey yap, sonra şey yaparsın. Şey yapınca şey oluyor zaten.
Ne yaparım? <laughs>
Bunları öğren.
İyi yağladım. Oy.
Soğuk su mu koyuyorum bunu anne?
Evet, çok.
Nerede suyu?
Bilmem az mıdır, çok mudur? Şeyde şeyden sonradan koyarım. Bismillah. Karıştıktan sonra un dağılsın, erisin. Sulu olursa un koyur, katı olursa su koyur.
Evet, bu böyle devam ediyor.
Yani ayarını buluruz.
Hı, öyle yap öyle. Bak ver bana.
Suyu sıçrıyor.
Sıçrama sıçrama bak şöyle yap.
O zaman Barış'a devredelim bunu.
Yok yok, devam et.
Biraz tava yapayım çek.
Çay suyunu koydun mu anne? Koydum.
Biraz şey, ateş dışarı olsun. İşte yavaş yavaş karıştır, un dağıldı. Yavaş yavaş karıştıracağım.
Ha, içinde toprak varsa.
Var mı? Bir karıştırma açılır.
Bu mısır unu var ya, hayvancılık yapan, tarlası olan bir adamın masrafsız yiyeceği. Yani inek baktığını düşün. Oradan tereyağını yapacaksın zaten. Tarlan varsa biraz da mısır. Değirmen her yerde var zaten.
Bu an çitlene kadar maaşını alsın.
Aa, ateşi yaktın altına, mısırı koydun, suyu koydun, tereyağını koydun, ol sana kuymak.
Evet. Şey, babanın maaşını alsın ayın 15'inde de yağınızı peynirinizi ben alırım.
Masrafsız yiyecek.
Arsana gideriz de oradan alırım.
Ya Allah sen bak işte.
Olsun anneciğim olsun. O da işte.
Gerçi bu Özlem çok. Gerçi ufak ufak alışmaya başladı tereyağına da.
Yağ, peynir, mısır unu tabii.
Kuymak değil, bak bunun malzemelerini alalım, evde yaparız.
Tabii yaparsın hani ben senden
Yaparız.
Kahvaltıya.
alırız. Al kukutları ez bakayım anneciğim ya sanki şey kaldırır.
Anne tam da yeni başlangıcına yetiştik bak.
Hiç sorma. İşte özel araba öyledir. Gitsek şimdi ooo, yollardaydık, oralardaydık. İşte her eve bir araba lazım, lazım.
Her eve lazım diyorsun.
Sünnet ese de sünnet oğlum.
Yani Trabzon'da çok aman aman lazım değil.
Bir gün Mesut'tan çıktı daha o şeyin
Tamam.
Canım aslında buralar dik yokuş bence burada lazım
önünde bir kadar araba bekledik.
Hayır hayır, yürürsün demiyorum.
yani. Millet nasıl çıkıyor?
Dolmuşta çok zorluk çekmezsin diyorum.
Ha.
Hı.
Ama bulamıyorsun ha Barış. Ha, yola geldik taraftan bu yana bir yana Mesut'tan. Bir saat uşak işe yetişecek, araba bulacak gelemeyecek.
Hmm. Tamam, oluyor olabilir öyle şeyler ama genel baktığın zaman burada dolmuşta her yere gidebiliyorsun. İstanbul'da gidemiyorsun.
Gidiyorsun.
Tıkış tıkış.
Gidiyorsun da işte yani zorluk çekiyorsun. Kendi özel araban gibi değil.
Hı. Devam mı anne?
Bakayım anneciğim. Oldu bir şey.
Hı hı.
Peyniri koyacağız ona şimdi. Katı olmadı herhalde. Şimdi.
Güzel oldu. Peynir koyduktan sonra karıştırıyor muyuz yine?
Tabii tabii.
Peyniri de yine hayvanlardan elde ediyoruz.
<laughs>
Evet.
Tamam, biz kesin hayvancılığa başlıyoruz.
A'dan Z'ye hayvancılık yaparsan, ufak da bir tarlan varsa, ki mısırın da çok pahalı bir şey değil. Tarlan olmasına da gerek yok. Mısırını temin edersin yani. Ha, yiyeceksin hazır. Eskilerimiz bizim bunu bulmuşlar.
Yani bir damla su koyacağız ona. Sanki katı oldu. Yeter.
Sen o kadar su döktün ve katı oldu ha.
Ama biraz azıcık azıcık yani
Mısır ne acayip bir şey değil mi? Kaç kaşık mısır var bunda?
3 kaşık.
üç mü koydum Özlem? Çabuk çabuk koydum bilmiyorum.
3.
O odun kaşığı küçük ya ben koyaydım azıcık koyacağım ona. Şimdi bu yeter ama. Bakar tuzunu Barış bakar da tuzsuz olursa yani tuzludur ama gene yetmezse tuz koyarız ona, anladın mı?
Peynir tuzlu mu? Yetmez herhalde tuzlu herhalde.
Sen tuzuna bak.
Canın tadına bakacak mısın? Tuzunu da koyalım.
Ne? Olmadı mı?
Şu andan bakayım tuzuna.
Bir biraz daha kaynasın. Şey, et biraz karışsın ona peynir. Altta üstüne sanki ateş alacak Özlem kendini çıktı yanım.
Yok anne.
Yani koy ağzı yanıyor ya. Şimdi pişsin. Şimdi biraz pişsin. Tuzuna bakın.
Tamam, şimdi şu şekilde biraz pişmeye bırakıyoruz.
Ay anne.
Anne altına kısayım mı? Çok açık mı kaldı?
Kısmıyorum evet kız çok önemli. Kız da rahat rahat Ha.
Sonra tekrar kuymağımıza dönüş yapacağız. Şu şekilde bir kıvamı var arkadaşlar. Ama hani bu durumda katı olduğunu düşünürseniz tabii biraz daha su katabiliyorsunuz. Annem bunu biraz daha başlarında yaptı. Su katma işini, un katma işini. Böyle kıvamı iyiyse sizin için su, un, şey iyi değilse böyle katı veya sıvıysa, sıvıysa un, katıysa su koyabiliyorsunuz. Böyle fokurduyor. Yağ üstüne çıktığın zaman kapatacağız. Şu an ufak ufak çıkmaya başladı zaten. Bir de onun en önemli özelliği dibinin tutması lazım biraz. Kuymağın şanındandır. Evet, kuymağımız pişti. Ben hemen başladım yemeye. Böyle yağ mağı üstünde görüyorsunuz.
Hiç dayanamadı hemen.
Evet. Yani şu şekilde olduğu zaman kuymağı ocaktan alabilirsiniz. Dibi de tutmuş gibi. Çok güzel. Herkese afiyet olsun. Tekrar görüşürüz. <laughs>
<laughs> Görüşürüz.